Bir gün herkes yemiştir.
Fener kavurma için yeşil biberler de diğerleriyle aynı şekilde doğranıyor. Cemile fener kavurma için de demiş ki, kendi özel tarifiyle yaptığı fener kavurmayı bence kimse bilmiyor. Umarım Murat da Emel gibi bize ayran çorbası sunmaz. Dün çok iddialı konuştu. Muhteşem bir ana yemek bekliyorum demiş.
Bekleyecekler, görecekler. Gelsinler, oradan konuşmak kolay. Gelsinler, buradan görsünler. Ayran çorbasıyla fener kavurmanın ne alakası var? Yemek bilginiz hiç yok mu sizin? Bunlar da böyleyiz. Tamam, neredeyiz?
Enginar çorbası için patates ve havucun kabuğu soyuluyor. Ömer hakkında ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Ömer Hanım soğuk bir yapıya sahip ve hiçbir şey beğenmiyor. İlginç. Her şeye bir muhalefet. En düşük puanları da o verdi.
Niye düşük verdi sence?
Kendini korumak için başka bir sebebi olamaz bunun. Yani hakkını veren tek yarışmacı hemen hemen benim.
Çorba.